biberlerimiz üzerinde bulunmakta. Bu yüzden ben de köklerini sökmedim. Boş bölgelere de geçen hafta gelmiştim. Biraz soğan ektik. Şöyle bir bakalım. İşte burası. Toprakla buluşmak aslında çok güzel bir şey. Bana gerçekten enerji veriyor. Burası olduğu gibi soğan arkadaşlar. Bu şekilde geçen hafta ekmiştim. Yine bunlar da yazın domates ekmiştim. Halen üzerlerinde bulunmakta bunlar da. Çiçek açmakta. Bunları da sökmedim. İşte böyle soğanımızı bu bölgeye kadar ekmiştim geçen hafta. Bugün de geldim. Sisli hava olmasına rağmen çok güçlü bir sis havası var burada şu an. Sisli bir havada şu bölgeye tamamen turp ektim. Bu şekilde. Bu şekilde yerimiz. Buraya da olduğu gibi şeker pancarı ektim. Bu da şu şekilde görün arkadaşlar. Arazimi bu şekilde bir yer açtım. Bunlar da yine yazdan kalma patlıcanlarımız vardı. Bunlar da döküyor diye bunlara da karışmadık. Kimi tohumluk olmuş burada belli zaten. Burası şeker pancarı. Olduğu gibi şeker pancarı ektim. Halen çalışmalarım devam ediyor. Şu aşağıda da yine tekrardan bir yer açıyorum. Oraya da maydanoz ekeceğim. Arazim bayağı bildiğiniz gibi çalışmalar sonucu bu güzel toprak meydana çıkıyor. Yoksa öyle kolay değil her şeyi ekmek. İşte görün, bir buranın haline bakın. <laughs> Malzemelerim de burada. Tımrık, bel küreği, çapa mapa, kazma. Neyse işte bu şekilde çalışmalarımı yapıyorum. Buraya da maydanoz ektim. Bak şu bastığım ayak izleri belli. Şu an burada çalışma yaptığım için şu itibaren, şu düzenlemeden itibaren maydanoz ekildi. Bu şekilde bu devam edecek. Ta karşı tellere kadar devam edecek. Burayı maydanoz ekeceğim. Eğer tohum biterse, tohumlar da burada zaten. Şöyle bir bakın. Tohum biterse tekrardan tereye başlayacağım. Bunu sizle paylaşmak istedim. Sadece bir hobi olsun diye. Bahçeyle ilgilenen arkadaşlar olabilir. Devamlı bahçeye bakarsanız bahçede sizin mutfağınıza bakacağına inanıyorum. Çünkü ben yaşadığım için bilirim. Burası olduğu gibi fasulyeydi. Bu şu anki açılan parsellerimle. Bunlar gördüğünüz Libya çıbıklarımda söktüm. Temizlik yaptım. Kalanları da burada yakmak mecburiyetindeyim. Çünkü sağa sola bırakmak yılan mılan gelmesine sebep oluyor yazın. Bu yüzden arazimiz daha temiz kalıyor. Çıbıklarımızı da dik şekilde koyuyoruz ki hiç çürüme olmasın diye. Şimdi kış geldi. Bu yere yattığı zaman çürüme imkanı daha çok oluyor. Bu yüzden Bahçemizin herhangi bir kenarlarına bunları da bu şekilde bırakıyoruz. Bahçem şöyle baktığınız zaman bu büyüklükte. Karşılarda zeytinlerim görünüyor bildiğiniz gibi. Burada zeytin ağaçlarım var, nar ağaçlarım var. İnanın bu bana yetiyor. Size de böyle bir bahçe olursa uğraşmanızı tavsiye ederim. Çok iyi moral veriyor, huzur veriyor bana. Şimdiden sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.